A Para'ya Güvenli Hayat programına hoş geldiniz. Bugün sektörün en büyük firması ve altı tane firmanın bir araya gelmesiyle oluşan Türkiye Sigorta'dan Atilla e, Benli konuğumuz. Hoş geldiniz Atilla Bey.
Hoş bulduk Barış Bey.
E, Türkiye Sigorta e, olarak e, bir yılını doldurdunuz ve e, oldukça da e, başarılı bir yıl oldu diye rakamları gördük. Biraz iki bin yirmi bir yılını değerlendirir misiniz? iki bin yirmi bir yılı nasıl geçti e, ve hani e, özellikle pandeminin etkileri nasıl oldu e, üzerinde, sektör üzerinde?
Söylediğiniz gibi iki bin yirmi bir yılı bizim birinci yılı doldurduğumuz yıl. E, Türkiye Sigorta adı altında altı tane kamu sigorta şirketinin, kamu ağırlıklı sigorta şirketinin elementer ve hayat tarafta birleşip Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emeklilik olarak faaliyete geçtiği yılı e, Eylül itibariyle birinci yılımızı doldurduk. Biz bunu şöyle ifade ediyoruz. Bir olduk, birlik olduk, birinci olduk. E, aslında per- performansımızı da ifade etmesi anlamında e, bunu bir slogan gibi kendi içimizde e, söylüyoruz. E, bu çerçevede e, cümlenin kendi anlattığı gibi hem birleştik, hem pazar payımızı büyüttük, hem de sektörde liderliğimizi e, ilan ettik.
Tüm branşlarda şu anda pazar payı nasıldır acaba e, yeni oluşan firmanın?
E, elementer tarafta on üç nokta yedi civarında bir pazar payımız var. E, hayat tarafında ise yirmi iki nokta üç civarında bir e, payımız var. E, BES'te de aynı şekilde yirmi iki nokta yedi e, toplam içerisinde bir pazar payımız var. sekiz buçuk milyar bir prim üretimine e, Ekim itibariyle ulaşmış bulunuyoruz. E, üç milyarda e, hayat tarafında bir prim üretimimiz var. BES tarafında kırk dokuz buçuk milyarlık fona ulaşmış durumdayız. E, bu şekilde bütün alanlarda aslında e, sene sonuna yaptığımız tahminlerde de e, lider olarak e, bitireceğiz.
Yani pandeminin e, yılında birçok sektör e, zor zamanlar atlattı. Sizin sektör de bayağı elini taşın altına koydu ve e, iyi işler çıktı ama anladığım kadarıyla sigorta sektöründeki farkındalık artması nedeniyle e, Türkiye Sigorta'nın da rakamlarına yansımış bu büyüme oranları, doğru mudur?
E, tabii ben tabii şimdi Türkiye Sigorta'nın genel müdürü olarak e, kendi rakamlarımız üzerinden yorum yapayım.
iki bin yirmi bir yılı. Evet. Evet.
Şimdi biz e, hem büyüme rakamlarında hem işte karlılık anlamında sektörün en iyisi firmasıyız. Yani yedi yüz seksen üç, yedi yüz seksen üç nokta dokuz milyon e, Eylül sonu itibariyle karımız var. E, yine halka açık olduğumuz için bunlar KAP'ta da açıklandı. İşte aktif büyüklüğümüz on üç milyara yaklaştı. Hı hı. Öz kaynağımız üç nokta sekiz milyar. E, yüz elli milyonda son dönem karımız var. Hı hı. Aynı şekilde hayat tarafına bakarsak orada da bir nokta iki milyar toplam karımız. Hı hı. Son dönemde de dört yüz elli dokuz milyon gibi bir karımız var. Hı hı. Orada da aktif büyüklüğümüz elli milyarı aştı. Hı hı. Aslında e, bu çerçevede biz e, hem teknik olarak hem e, Brüt anlamda liderliğimizi ve e, karlı bir şirket olduğumuzu bu yıl için e, ilan etmiş olduk. E, Birleşik Rasyon'un yüzün altında olması zaten karlı şekilde büyümenin devam edeceğini gösteriyor. Hasar prim oranı olarak da e, bu yıl e, sonu itibariyle en iyi şirket olarak bitireceğiz. Şu andaki rakamlarımız yüzde yetmiş üçte zaten en iyi e, hasar prim oranına ve bileşik rasyoya sahip e, şirket olarak ve prim başına da yüzde on üç e, teknik kar düşen bir şirket olarak da gayet sağlam, e, hem büyüyen hem karlı büyüyen bir şirket olarak da liderliğimizi ilan etmiş bulunuyoruz.
Karlı büyümek önemli tabii ama tabii bunlar sonuçta o karlar yatırıma dönüşüyor.
Evet.
Sizin iki bin yirmi ikide hangi alanlarda daha aktif olacaksınız ve yatırım olarak hangi alanları daha çok öngörüyorsunuz?
Şimdi tabii iki bin yirmi bir yılı o kadar e, sigortacılık anlamında yoğun geçti ki işte evet.
Hareketli bir yol.
Depremler, yangınlar, seller, işte pandemi, pandeminin etkileri e, sigorta e, sektöründe ve sigorta algısında çok hızlı bir e, aşama kaydedildi. En önemli aşamayı da dijitalleşmede kaydettik. E, iki bin yirmi iki yılı için hem dijitalleşme hem mevzuat alanındaki yeni gelişmeler. Örneğin işte BES'te on sekiz yaş altı bireysel emekliliğe giriş e, için kanun çıktı. Artık on sekiz yaş altı yirmi üç milyon çocuk ve gencimiz de bizim e, hedef kitlemiz arasında yer alıyor. Aynı şekilde e, daha önce yapılamayan işte bütünleşik BES dediğimiz bireysel emeklilikle birlikte sağlık, eğitim gibi elementer taraftan ürünlerle bütünleşik e, hizmetler, ürünler üretebilecek durumdayız. E, tabii sağlık tarafında bir algı yükselmesi oldu. Bunun üretimimize e, ve önümüzdeki dönemdeki pazar payına da etkisi çok olacak. E, siber e, sigortalar e, ön plana çıktı. Özellikle KOBİ'lerimiz için. Yani bizim üç dakikada bir aslında sektörde e, bir siber saldırı oluyor şirketlerimize. üç dakikada bir. Ancak sigortalılık oranına baktığımız zaman maalesef çok düşük siber sigortalarda. Şimdi bu farkındalık üzerine iki bin yirmi iki yılında işte sağlık sigortaları, siber sigortalar, e, BES'te on sekiz yaş altı bütünleşik sigortalar e, ve KOBİ'lerimizin hayat sigortası adını verdiğimiz devlet destekli ticari alacak sigortasının çok önemli bir yer tutacağını öngörüyoruz. Burada tabii e, sigorta sektörü olarak daha hani bunların dışında da çok yapacağımız iş var. Katılım tarafında e, artık otuz bir on iki itibariyle pencere usulü katılım sigortası e, bitiyor.
Tamamen katılım sigortacılığına odaklanmış bağımsız katılım sigorta şirketleri kurulacak. Ki bununla ilgili de altı yedi tane şirketimiz açıklama yaptı. S D D K'ya başvurularını yaptılar. iki bin yirmi iki yılı bu anlamda katılım sigortacılığıyla e, konvansiyonel sigortacılığın ayrıştığı bir e, dönemde olacak.
Sizin de orada bir... E,
Tabii biz de Türkiye Sigorta olarak katılım sigortacılığında faaliyette bulunacağız. Biz zaten sigortacılıkta her alanında bizim vatandaşımızın talebinin olduğu her alanda bulunma gibi bir misyonumuz ve vizyonumuz var. E, iki bin yirmi iki yılı anlamında sürdürülebilir liderliği devam ettirirken aynı zamanda işte öncelikle yakın coğrafyamızda hedeflediğimiz bir uluslararası e, sigorta markası olma hedefimiz de e, önemli olacak.
o soruya geleceğim ama öncesinde şunu sormak istiyorum. iki bin yirmi bir yılı ve bu geçen bir yıllık süreçte sizin şirketlerin birleşmesi, bu şirket birleşmesi satın almalar hep zor işlemlerdir.
Evet.
Altı şirketin birleşmesi biraz, biraz daha zor tabii, katlanarak büyüyor iş. Ee, bu bir yıl içerisinde e, nasıl geçti bu birleşme işlemleri ve hani şunu da yapsaydık daha iyi olurdu dediğiniz, yani aklınızdaki e, şeyleri yüz kabul edersek yüzde kaçını yaptınız diye soralım.
Tüm hedeflerimizi tutturduk. Hatta hedeflerimizi biraz hızlandırdık aslında. Bazı şeyleri sonra yaparız dediklerimizi de öne aldık. Şimdi biz şu desturla e, arkadaşlarımız çalışıyor. Ağzımızdan bir fikir çıktığı anda bunun eskimeye başladığını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu fikri ortak aklı kullanarak hemen işlemeye başlıyoruz ve e, uygulamaya alıyoruz. Bu uygulamaya aldığımızda da e, çok şükür e, hemen hemen e, hedeflediğimiz tüm e, hedeflere ulaştık. E, burada e, işte halka açık bir şirket olduğumuz için hepsini kaptada açıklıyoruz zaten. Bu şirket satın almaların dışında ayrıca yeni bir e, şirket satın alması, aynı zamanda katılım sigortacılığına giriş, bunlarla da ilgili tüm operasyonel ve e, yasal tüzel işlemler de tamamlanmış durumda. iki bin yirmi ikiye tamamen yeni bir e, yoğun e, ne diyeyim ajandayla giriyoruz ama bu ajanda bizi yıldırmıyor.
Ajandayla.
Çünkü yaptığımız işlere bakıyoruz. E, iki bin yedi yüz kişilik bir aile olduk. İnşallah bunu daha da büyüterek, üreterek, istihdama da katkıda bulunarak çok daha iyi yerlere getireceğiz. Bütün ekip arkadaşlarıma buradan tekrar teşekkür ediyorum. Böyle sigortacılık anlamında yoğun bir dönemde hem birleşeceksiniz, hem pazar payınızı arttıracaksınız, hem lider olacaksınız ve bunu sürdürülebilir hale getireceksiniz. Gerçekten imkansızın biraz zaman alır diyen bir ekiple çalışıyorum. Bundan dolayı çok mutluyum.
Peki biraz da orta vadeyi sormak istiyorum. Yani iki bin yirmi iki için evet bu planlar var. Biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi sizin daha kuruluş aşamasından beri bir uluslararası marka olma gibi bir hedefiniz, küreselleşme hedefiniz vardı.
Evet.
Oradan e, orta vadede diyelim hani nasıl bir e, Türkiye'den sigorta şirketi çıkacak ve e, bir küresel marka haline gelecek ve nasıl bir büyüklüğe ulaşacak? Yani hedefiniz, örnek veriyorum, e, Türk Hava Yolları gibi bir marka haline gelmek mi bu anlamda?
Evet, güzel bir örnek oldu. Türk Hava Yolları'nın e, bize önemli bir e, güzel örnek olarak önümüzde durması da bizi cesaretlendiriyor. Şimdi sigorta sektörü olarak aslında biz e, gayri safi milli hasılamızın yüzde beşi civarında finansal büyüklüğümüzün yedi trilyon civarında bir finansal büyüklüğümüz var. dört buçuk beşlerindeyiz. Aslında bunun e, en kısa zamanda yüzde yirmilere çıkması gerekiyor. E peki bunu nasıl e, çıkartılabilir? Sigorta sektörünü zaten e, üst politika belgelerinde de son dönemde sıklıkla görüyoruz. Cumhurbaşkanlığımızın yıllık planlarında da kondu. Stratejik bir sektör olarak banka dışı finans sektörünün gelişmesinde bir yere koydu siyasi irade. Şimdi bizim bunu bu fırsat penceresinden yararlanarak bir yere getirmemiz lazım. Ee, özellikle şimdi üretim ve istihdam diyoruz. Ee, ekonomik anlamda buna odaklanacağız. Ee, burada sigorta sektörü çok anahtar bir sektör durumuna geliyor. Ee, şimdi tüketim kredi ilişkisinden, yani banka, banka tarafının güçlü olduğu bir ekonomiden şimdi yatırım tasarruf ilişkisine, üretim istihdam ilişkisine geçiş için bütün e, kamu kurumları, kuruluşları seferber olduğuna göre biz de e, buraya en fazla faydası olabilecek sektörde e, kamu adına da e, bir nebze hareket eden bir şirket olarak en büyük faydayı vermek üzere kendimizi hizalıyoruz. Şimdi e, sigorta sektörü bir riski dağıtır, iki bir taraftan da tasarrufu işte yatırımlara e, kaynak olacak tasarrufun birikimin artmasına neden olur. E, Türkiye Sigorta olarak biz de hem e, dünya markası olarak dünyanındaki seviyelere ulaşacak rakamlara ulaşmak için bütün bütçemizi, e, vizyonumuzu buna göre e, oluşturuyoruz.
Belirli bir ölçüye ulaşmayınca o markalaşma, uluslararası marka olma hedefi olmuyor değil mi Atilla Bey?
E tabii yani sermaye ile orantılı, büyüklükle orantılı e, olarak teminat verebiliyorsunuz. Bizim temin, verdiğimiz teminatlar uzun vadeli de işte e, on on beş yıla uzayan kuyruklu işlemlerimiz de var. E, biz e, öyle addederiz çünkü on yıl sonra da bir taahhüdümüz vardır sigortalıya. on beş yıl sonra da. E, bunları e, verebilecek büyüklükte olmak lazım. E, sigortada aktüeryel bir iş. Havuzlar, aynı riskteki havuzları ne kadar büyütürseniz o kadar daha fazla teminat verebilir, o kadar daha fazla e, fonları biriktirebilirsiniz.
Teminat verebileceğiniz.
Sonuçta uzun vadeli sermaye yaratan sektör olarak <clears throat> sigorta sektörü finansal e, sermaye piyasalarına da bu anlamda etkisi çok pozitif olacak.
Tamam.
Türkiye Sigorta da bunun lokomotifi ve öncüsü olacak.
Tamam. Kısa bir virgül koymamız gerekecek. Şimdi çok ciddi bir artış var ve bu ürün çeşitliliği de bir şekilde e, piyasalarda e, daha fazla talep yaratacakmış gibi gözüküyor. O anlamda büyümeye bu ürün çeşitliliğinin fayda sağlayacağına inanıyor musunuz?
Ee, çok önemli bir konu bu. Şimdi ben hani Türkiye Sigorta'nın genel müdürüyüm ama aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği'nin başkanıyım.
Evet.
Şimdi bu çerçevede aslında sektörümüzün önünde iki tane e, önemli aşılması gereken konu var. Birincisi mevzuat, e, ikincisi e, bu ürün çeşitliliğine uygun teminat yapılanmalarının e, işte şirketlerin e, anlaşmalarıyla hazır hale getirilmesi. Bizler aslında yaşadığımız bu işte e, dijital sıçrama, siber sigortalar diyoruz, e, işte insanların tek
Kefalet, alacak, bina tamamlama gibi sigortalar. Evet.
hepsi, yani finansal sigortaların gelişmesi, bunları bankalara e, bile çok faydası var.
Evet. Evet.
Bunları faaliyete geçirdiğimiz zaman otomatik olarak zaten bazımız büyüyecek. Ancak bunu yapabilmek için dijital imza, e-poliçe, e, bunlarla ilgili adımlar atılması lazım. E, sonra e, işte şimdi şey diyoruz, işte kurda bir oynaklık var şu dönemde.
Evet.
Bununla ilgili döviz almasın vatandaşımız. Ne yapıyor, ne diyor? Mesela eğitim, çocuğun eğitimi, poliçe alsın.
Tabii.
Değil mi? Sağlığı için poliçe alabilir. Yani bunlar tabii birikimli eğitim sigortaları, sağlık, hayat, işte araçları için zaten teminatlarını Türk sigorta sektöründen alabilirler.
Birikimli eğitim sigortaları gibi eğitim sigortaları var.
Bunun için başka bir yatırıma ihtiyaç yok. Bireysel emeklilik sigortalarına bakın. Getirileri şu anda bütün sermaye piyasalarındaki getirilerin çok üzerinde.
Enflasyon da çok üzerinde hatta.
Evet, yani artık altın günleri yerine B E S günleri yapalım.
Evet. Evet.
<laughs> Yani çocuklarımız doğduğunda B E S hediye edelim. on sekiz yaş altı B E S var. Bunların hem ailemize, hem kişiye, hem topluma, hem ekonomiye katkısı oluyor. Böylece katma değerimizi de artırıyoruz. Hem bireysel olarak kendi şeylerimizi koruyoruz, varlarımızı koruyoruz ama aynı zamanda ülkemizin geleceğine ve e, ekonomisine de yatırım yapmış oluyoruz.
Onların da tabii dolaylı bize dönüşü oluyor, faydası oluyor.
Evet.
Peki Türkiye Sigorta olarak siz bu ürün çeşitliliğinden aktif olacak mısınız?
Tabii.
Agresif bir stratejiniz olacak mı?
E, biz e, şimdi hem sağlık sigortalarında segment bazında farklı sigortalarımız olacak. Hem siber sigortalarda e, farklı yaklaşımlarımızı, e, stratejilerimizi hazırladık. iki bin yirmi iki yılı için e, bu işte katılım finansal sigortalar e, ki finansal sigortalarda biz ayrı da bir departman koyduk. Yani bizim tamamen finansal sigortaların underwriting'ini yapabilecek, yani değerlendirmesini yapacak, ratingini yapacak e, ve ürün halinde sunabilecek ayrı bir ekibimiz var. Bunlar da gün geçtikçe hem tecrübeleri artıyor hem de e, yeni ürünler konusunda e, tezgaha e, hazırlık yapıyorlar. E, iki bin yirmi iki yılı bir yandan e, bizim e, sektör olarak, tüm paydaşlar olarak Bir yerde buluşmamızı, aynı yöne hedeflenmemizi, hizalanmamızın yılı olacak. Aynı zamanda daha önce hiç girmediğimiz alanlarda talebin olduğunu ve buna hazır şirketlerin olduğunu göreceğimiz bir yıl olacak. Ben iki bin yirmi iki yılından sigorta sektörü olarak çok umutluyum. Zaten iki bin yirmi bir yılında da Türkiye olarak biz dünya sigorta sektörüne göre pozitif ayrıştık.
Evet, o rakamları soracaktım. Dünyada sigorta sektörünün büyümesine baktığımız zaman Türkiye'nin çok, yani baz etkisi de mutlaka vardır e, ama yani e, çok ciddi bir e, fark olduğunu, yüzde otuzlara yakın büyüme var Türkiye'de, yurt dışında o kadar büyük bir büyüme oranı görmedik.
Evet, yani yurt dışında bir de bu işte doğal afetlerin çok bu, bu sene yüksek olması, bunların verdiği hasar primle teknik karlılıkların azalması dolayısıyla e, büyümeler birlerde ikilerde küçülmeler var. Kar, küresel evet, ama e, karlılıklarda da ciddi e, küçülme var.
Yani küresel büyüme, büyüme, evet.
Özellikle reasürans şirketleri bu katastrofik hasarlarda ciddi e, darbe yediler. E, bundan dolayı e, genel anlamda o negatif bir yıl olarak değerlendirilirken Türkiye özeline baktığımızda pandeminin varlığına rağmen biz teknik karlılıkta da diğer ürünlerde hem pozitif büyüdük hem pozitif bir yılı kapatıyoruz. iki bin yirmi iki yılı bu anlamda hani biraz daha zorlanacağız çünkü işte frekansların artacağı, işte yangınların art. Türkiye olarak Akdeniz havzasındayız. Biliyorsunuz Paris Antlaşması'nda imzaladık. Bu da çok önemli bir konu.
Evet.
Ee, Biz artık e, şunu kabullenmemiz gerekiyor. Bir küresel ısınma var. Bu küresel ısınmadan en çok etkilenecek yerlerden birisi Akdeniz havzası, Türkiye'de bunun ortasında. E, Bundan dolayı da doğal afetlerimiz işte geçen iki yüz doksan dokuz tane yangın oldu on beş altmış e, küsur ilde, kırk dokuz ilimizde iki yüz doksan dokuz yangın çıktı.
Evet.
Bunlar devam edecekler.
Evet.
Çünkü bir derece artış bile bu tür e, afetlerin artması için çok önemli.
Yani doğal afetlerin frekansında ve şiddetinde artış olacak dolayısıyla.
Evet, hem frekansta hem şiddette bir artış var.
Evet.
Aynı şekilde depremler, seller, işte Batı Karadeniz'deki olayları biliyoruz.
Evet.
Ee, onlarca vatandaşımız vefat etti.
Evet.
Şimdi bunlar bir e, algıda farklılık yarattı. Farkındalığı artırdı sigortacılık anlamında. Şöyle bir avantajımız var. Sigorta sektörü şu anki verdiği teminatın on katı, yirmi katı, hatta çok daha fazlasını vermeye hazır bir büyüklükte bekliyor. E, bu çerçevede iki bin yirmi iki yılında da e, biz vatandaşımızın e, tüm ihtiyaçlarını giderecek şekilde hazırız.
Çok teşekkür ederiz Atilla Bey. Ee, çok değerli bilgilerdi. Çok sağ olun. Bugün e, Atilla Benli'yi ağırladık. E, altı şirketin bir araya getirilişinin yıl dönümünde aslında ağırladık ve e, bu süreçte neler yapıldığını e, konuştuk. iki bin yirmi bir yılının nasıl geçtiğini ve iki bin yirmi ikideki beklentilerini aldık. E, haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.